Merhaba, yine ben. Yine geldim. Yine biliyorsunuz, bilen bilen bilmeyene söylesin diyeceğim ama söylemiyorsunuz. Ben evlilik ve ilişki terapistiyim. Senelerce televizyonda programlar yaptım. Başkalarının programlarına bol miktarda misafir oldum. Artık sadece bu YouTube'umu yapıyorum ve de aynı zamanda e, Klas T V'nin de YouTube'unu yapıyorum. Bol bol böyle giyiniyorum. Uzun uzun anlatıyorum size. Bugün de sizin sualleriniz üzerine yaptığımız bir seri e, konuşmaların sonuncusu şimdi. Fakat bu demek değil ki bugün için sonuncu, yarından itibaren yeni sayfalara geçeceğiz. Ama şunu unutmayın. Sorduğunuz sualleri az öz diyoruz ama çok da az yapınca, mesela şimdi bir sual gelecek. Yani kardeşim kaç yaş ara fark ya da şu ya da bu, azıcık izahat verin. Onları biz zaten gerekli olan bilgileri size burada sizin ağzınızdan anlatırız. Ama hiçbir şey söylemeyince benim müneccim falan olmam <laughs> gerekiyor. Böyle mi demek istiyor, şöyle mi demek istiyor. Neyse, anladığım kadarıyla cevap vereceğim. Evet, dinliyorum.
Kafa yapımız uyuşuyor, anlaşıyoruz ve birbirimizi seviyoruz. Fakat yaşı benden oldukça küçük. Evlenmiş olsak evliliğimiz yürür mü?
Ben bunu gayet net bir şekilde söyleyebilirim ki evet. Burada artık bu asırda daha küçük, daha bilmem ne, kadından küçük olur muymuş? Yok erkekten küçükken ses çıkartılmıyordu senelerden beri. Kendimi bildim bileli. Ne bileyim ben yirmi yaş büyük, on beş yaş büyük, şu kadar büyük, bu kadar büyük. Herkes e, erkeklerle kadınların arasında. Mesela benim babamla annemin arası on bir yaştı. Bugün bize komik geliyor. Aa, ne var ayol on bir yaş. Ama annem o kadar anlatırdı ki ben böyle bakardım, hani ne zannedersin babam böyle müthiş bir ayıp yapmış. Kendinden on bir yaş küçük kadınla evlenmiş falan gibi. Böyle şeyler yok çocuklar. Bunları kafanızdan çıkarın. Mühim olan arkadaşın, soran hanımefendinin dediğine aynen iştirak ediyorum. Kafaca anlaşıyor musun? Ruhça anlaşıyor musun? Karşı taraf, yani küçük olan erkek, bunu kendisine büyük bir zul gibi görüyor mu? Ya da şöyle diyor mu? Ay annem yaşında, ay anneannem yaşında ya da etraftakiler, ulan bu sana yakışır mı? Ya da kadıncağıza, aa şekerim bu böyle bu kadar genç adamla evlenilir mi? Hiç dertlenmeden evet diyorum. Hiç. otuz yaş rahat. Yani e, mutlu olur muyuz? Her iki tarafın da kafası birbirine uygunsa bal gibi olursunuz. Ama bir tanesi ay utanıyorum veyahut da sen benden çok küçüksün ya, ya da sen benden çok büyüksün, temin dediğim gibi anneannemle mi yapacağım falan filan gibi laflara girmediğiniz takdirde mükemmel bir şekilde Evlenebilirsiniz. Bir konuyu daha dikkatinizi çekeceğim. Genelde erkek küçük, kadın büyük olduğu zaman ya da tam tersi erkek büyük, kadın küçük olunca derler ki senin paran için evlendi. E sen de ne olacak? Sen ondan kaç yaş büyüksün? Tabii ki senin paran için. O bazen doğru, bazen yanlış. Buna da çok dikkat edin. Hanımefendi eğer hali vakti çok yerindeyse, adamcağızın da hiçbir çul dayı yoksa o zaman dikkat. Ama ikiniz de belli bir seviyedeyseniz gayet rahatlıkla güle güle evlenin.
yedi sekiz ay evli kaldım, çocuğum yok. Fakat bekar bir erkek ile evlenebilir miyim?
Gayet tabii. Ne fark edecek bekar erkek? Sen de evlenip ayrılmışsın. Far, yani buna bizim Türkiye'de dul diyorlar. Dul ne demek ya? Şanssızlık icabı bir şekilde anlaşamamış. Kadıncağızın bilmem kaç senesi gitmiş. Şu anda da etrafta maalesef bütün dünyada dullar faydalanılacak kişi diye görülüyor. Hani kızdı işte dul bayandı falan gibi. Bunlara karşı dikkatinizi çekerim. Böyle şeyler konuşmak güzel değil. Dul bayan diye bir şey yok. Ölmüş kişinin karısı dul olabiliyor. Ama bekar bir erkek ne demek? Onun eline fırsat geçmemiştir. Evlenip ayrılmamıştır senin gibi. Sen de evlenmişsin, şanssızlık olmuş. Gayet tabii ki ayrıldıktan sonra çok güzel evlenirsin. Bunda hiçbir yan tesir yoktur.
Duygusal insanlarla hayat çok zor. Bu durumun nasıl üstesinden gelebiliriz?
Duygusal derken şunu mu kastediyorsunuz? Yani çok alıngan. Ben ee, şişman desem karşımdaki biraz tombulsa ha beni mi demek istiyorsun? Bu, bu tip şeylere girmeyin. Duygusal güzel bir laf esasında. Her şeyden etkilenen, güzel olarak sanata, ondan sonra güzelliğe meraklı, e, bunlardan anlayan, bunlardan zevk alan. Böyleyse hiçbir mahsur yok. Ama kalkıp da sen A diyorsun, o Z anlıyor. Sen bilmem işte onu, onu kastetmedim diyorsun, o, ay yok sen beni kastettin diyor. Yani bu duygusal ayrı, bir de her şeye ağlayan yahut küsen yahut günlerce sus pus olarak hiç konuşmayan, ya gözünüzü seveyim, bunlar katiyetle tavsiye etmem, katiyetle. Ama doğru düzgün sanattan anlayan, müzikten anlayan, güzellikten anlayan, şiir yazan sanatçı insanlar güzeldir. Niye öyle düşünüyoruz? Ama seninkisi anladığım kadarıyla her şeyden, her şeyin içinde bir şey arıyorsa işte ona bilemem. Daha biraz teferruat verin de size tam böyle bullseye yapayım. <laughs> Hemen anlarım. Daha böyle çok ayıptır söylemesi ama insanları çok iyi anlıyorum. Çünkü vücut dilini çok iyi bilirim.
Yani erkeklerin buradan girer arkasını görürüm. Eh, hatırınız için on dakikada. Kadınlar biraz daha zor saklıyor. Onu da görürüm. Hemen böyle bir bir şey yaparlar. Ha, derim kendi kendime kafamda. Dön geri bak, reaksiyon verdik ayrı ihtiyarı. Ya tik yapar, ya gözünü kaçırır, ya böyle eskiden sigara falan içerlerdi. Hemen sigaraya el atar falan, işte bunlarla ele veriyorsunuz kendinize. Ona göre çok iyi anlarım. <laughs> Hadi bakalım. Bugünlük de bu kadar olsun. Hepinizi sevgiyle, saygıyla kucaklıyorum. Öpüyorum. Beni takip edin diyorum. Daha gerisi geliyor. <laughs> Hadi bakalım, güle güle.